Herkese günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız? İnşallah gününüz çok güzel geçiyordur. Oruçla da aranız mükemmeldir inşallah. Ben bayağı alıştım gibi sanki, daha iyiyim. Dün gece menemen yedik ama çok fazla yiyemedim. Bakalım bugün acıkacak mıyım bilmiyorum hiç. Sabahın erken saatlerinde bir kargom geldi. Trendyol Milla'dan Nisan alışverişim geldi. Milla'dan ben çok alışveriş yapıyorum. Hem çok uygun oluyor hem de çok güzel oluyor. Hepsinin linkini açıklama kısmına ekleyeceğim, bütün kıyafetlerimin linkini. Şimdi burayı bir toparlayayım, size tek tek göstereceğim neler aldığımı. Bence mutlaka da bakın. Hepsinden de çok memnun kaldım. Hemen şimdi gösteriyorum. Evet, şimdi pijama takımlarıyla başlayalım. Gerçekten çok güzel. Kumaşları da çok güzel. Yaz geldiği için böyle tiril tiril, böyle uzun kollu uzun pijama takımı. Buna bayıldım. Çok güzel duruyor. Böyle birazcık salaş duruyor ama bence bedeninizi almalısınız. Ben 38 aldım. Çok güzel oldu. Zaten pijama böyle ben yapışmayacak, böyle rahat olmam lazım. O yüzden bu konuda çok iyi. Şöyle bir ceket aldım. Bu ceketi de yine 38 beden aldım. Ancak bu bayağı bir salaş durdu. Eğer salaş seviyorsanız bedeninizi alın derim. Ama bence 36 daha iyi olurdu bana. Yani 36 bedeni tam oturdu diye düşünüyorum. Çünkü omuzları birazcık büyük gibi geldi. Ama dediğim gibi salaş kullanmayı seviyorsanız bence kendi bedeninizi alırsınız. Böyle uzun oluyor yani. Pantolonların üstüne falan, hani üstüne hemen ceket atıp dışarı çıkmalık havalar artık geldiği için bu çok ideal diye düşündüm ve aldım. Şöyle tuniklerin içine ya da ceketlerin içine giyebileceğim iki tane tişört aldım. Böyle boğazı kapalı olması gerekiyor. Çünkü boynumun gözükmemesi gerekiyor. Bu yüzden bu iki tişört aldım. Çok uygundu fiyatları. Bunların da yine aynı şekilde. Şöyle bu renkler artık moda olduğu için bu renklerde pantolonum da yoktu. Kendime alayım istedim. Kot bu. Tam bedenimi aldım ve çok güzel oldu. Gerçekten de cuk diye oturdu. Kumaşı falan da harika, kaliteli. Şöyle bir beyaz ayakkabı aldım. Böyle birazcık tuhaf duruyor olabilir ama ayakta müthiş duruyor. Elbiselerle falan çok güzel olacak yazın. Hem de çok rahat. Fiyatı da çok uygundu. Bir de şöyle çoraplar aldım kendime. Dediğim gibi tam yazlık renkler. Murat'a da tişört aldım ama o giydi hemen. İçeri gitti. <laughs> Bu sefer bu ayki alışveriş kendime, Murat'a değil. Geçen ay Murat'a yapmıştım. Bu aykini kendime yaptım. Böyle şeyler aldım. Umarım beğenmişsinizdir. Bütün hepsinin linkini aşağıya ekliyorum.
Evet, şimdi Murat Özgür'ü aşağıya indirdi. Çabucak evi toparlayıp temizlemem lazım. Geçen Ramazan önce güzel bir temizlik yapmıştım ama bugün de yine böyle yerler tozlandı, etraf dağıldı, işte vesaire vesaire. Hem tuvalet banyoları temizleyeceğim, hem süpüreceğim, hem sileceğim. Yani çabuk olmam gerekiyor çünkü Özgür bir saat durmaz diye düşünüyorum.
Durursa da süper olur. Ben hemen toplamaya başlıyorum. Çok fazla konuşamayacağım. Bugün aynı zamanda AVM'ye gidip Özgü Duru'ya elbise de almak istiyorum. Doğum günü için, çünkü haftaya çarşamba. Hiçbir şey kalmadı. Yani hafta sonu zaten yasak. Birkaç günüm var ki birkaç günde bulamayabilirim. O yüzden çok işim var bugün. Umarım Allah yardımcım olur. Saat daha şu an 10 bile değil galiba. Çok erken saatlerde kalktık. Şimdi artık başlıyorum ben. Hadi bismillah. Hızlı hızlı siz beni izleyeceksiniz. En sevdiğim. <laughs> Keşke öyle hızlı hızlı bitse. Bitmiyor. Şöyle yapsak iyi mi? Görüyor musunuz? Evet. Şimdi Süpürnaz'la birlikte evi süpürdük. <laughs> Şaka değil. Gerçekten Süpürnaz'la süpürdük. Böyle bazı odaları çok güzel temizliyor ama mesela Özgü'nün odasında çok incik boncuk olduğu için çok takılıyor. Her şeyi kaldırmak da uzun sürdüğü için banyoları, balkonu ve Özgü'nün odasını ben kendim süpürdüm. Süpürnaz diğer yerleri süpürdü sağ olsun. <laughs> Şimdi evi silmek kaldı. Banyoları da temizledim bu arada. Şimdi evi siliyorum. Sevgili annem de markete gitmiş, hamurunu yapacakmış. Boşnak böreğin dinlenmesi gerekiyormuş. Birazdan çağıracak beni. Çok vaktim yok o yüzden. Oraya gidip çünkü boşnak böreğini de çekmek istiyorum. Tabii diğer kanalımda çekeceğim. Özge Kibar Şan kanalımda çekeceğim. Hala takip etmiyorsanız şuraya aşağıya açıklama kısmında yedek kanal diye var. Çünkü orada Sevil annemle birlikte videoları çekiyoruz. Öyle yemek kanalı gibi bir şey yaptık orayı. Arada oraya da yani çok nadir atıyoruz ama attığımız zaman da oluyor. İzlersiniz inşallah. Yani Süpürnaz o kadar güzel süpürüyor ki hiç toz yok. Robot süpürgemi çok soranlar var. Robot süpürgem Roborock S5 Max. Çok memnunum. Hatta arkadaşlarıma, bütün çevremdekileri aldırıyorum yani.
Evet, ben temizliğimi bitirdim. Şimdi Özgür'ün doğum günü için ona elbise bakmaya gideceğiz. Hep birlikte. Sizi de götüreceğim tabii ki. Burada. Bu arada anında pantolonumu giydim. Üstümdeki tişörtü de giydim. Böyle lazım olur diye gerçekten iyi oluyor bu tişörtler. Özgü Duru'yu da annemle babama... Hayır, hayır, hayır ya. Özgü Duru o nasıl bir hareket anneciğim? Pis bebeğim onlar. Özgü Duru'yu da annemle babama bırakacağım. Ezgi ile AVM'ye gidiyoruz. AVM'deyiz. Ezgi de yanımda burada. Şimdi Özgü Duru için arayışlarımız başlıyor. Şimdi YOYO geldik. Özgü Duru'dan önce şöyle kendime bir şeyler bakayım dedim. Çok güzelmiş. Firda'nın böyle ajandaları falan çıkmış. Kupaları çıkmış gördüğünüz gibi. Çok tatlı ya. Burayı çok seviyorum. Bunlar da güzelmiş. Ne kadar fiyatı? Deniz için gerçi daha erken de 50 TL. Çok. Şimdi kısa bir size YOYO turu yaptıralım. H&M'deyiz.
Şunu beğendik. 2-3 yaşa baktım ama çok uzun olur. Ama şu şöyle bir aklımızda dursun. Duramadı. Şöyle bir aklımızda dursun.
Allah.
Ha, o da çok güzelmiş.
Tam yazlık.
Evet. Ama doğum günü için olmaz. Zara'da aşırı güzel şeyler vardı. Çok beğendim. Şimdi bir de <laughs> LCW'ya gittik. Çok pahalıydı. Gerçekten çok pahalıydı ama çok güzeldi. Bulamazsak alacağız. Yapacak bir şey yok. LCW Home'dayız. Çok güzel tabaklar var. Bayıldım. Bu bardaklar da çok güzelmiş. Böyle üçlü satılıyor. Bir de şunları göstereyim. Şunlar da çok güzelmiş. Ben şimdi Sevil annemlere geldim. Size aldıklarımı göstereceğim. Elbise almadım. Çünkü tam böyle istediğim gibi bulamadım.
Sesler nasıl geliyor?
Aa, Murat sen mi buradasın?
Hı hı.
Bulduğumda çok pahalıydı. 250 lira falan da küçücük elbise. Özgür'ün böyle büyük gelen elbiseleri vardı. Onları bir deneyeceğim. Belki olursa onları bir de yapacağım. Eğer olmazsa tekrardan başka bir elbise arayışı içerisine gireceğim. Size aldıklarımı göstereyim.
Çok karanlık burası ama.
Az önce dediğimi duydun mu?
Balkonum
Bardaklarla ilgili. Tamam.
ne bardağı?
<laughs> Bardak aldım da. <laughs> Bak, aynı tepki. Efendim?
Nereye koyacağız bardakları?
Koyarız bir yer. Özgü Duru'yu aldım, sandalyenin üstünden bir kalkabilir misin?
Hayır, ben evde var ya, ben anne sana şikayet ediyorum şu an. Şu kumandayı aldım mesela, eve geldim. Bunu koyacak yer o evde yoktur. Çünkü bunu ben aldım ya. Bana hiçbir şekilde o evde yer yok. Bir kitap alıyorum mesela, kitabı bir bakıyorum bir gün orada, bir gün orada, bir gün yukarı dolabın üstüne çıkıyor.
Sandalyeyi getirir misin? <laughs>
E sen her şeyi alıyorsun aşkım, senin her şeyine yer buluyoruz. Niye bizim her şeyimize yer yok?
O bardaktan sen de içeceksin diye düşünüyorum. Benim diye bir şey yok.
İçeceğim de yer yok, yer.
Şimdi bu sandalye 30 liraydı. Çok beğendim. Aldım. Özgü Duru böyle işte lavaboya falan çıkarken diye düşündüm. Veya oturmak ister diye düşündüm. Yani sevdim. O yüzden aldım. Bu sandaletleri Elsiva'dan aldım. Fiyatı 50 liraydı. 25 numara aldım. Yazın olur diye düşündüm. Bir de şu bardakları aldım.
Şöyle bardaklar aldım. İşte weekend.
He?
Günaydın, iyi good morning. <laughs> Bunlarla çok güzel dalgona kahve yapılır.
Mesela bununla akşam bir şey içemeyecek miyiz? Biz iki kişiyiz mesela, sabah kalktık. Good morning'i sen aldın. Ben de Friday, yani sadece pazar günü sabah beraber içebiliriz. Diğer bir kombinasyon bu akşam.
Ay sinirim bozdu ya.
Pazar günü akşam içebiliriz.
<laughs>
Hafta sonu akşam, hafta sonu pazar günü, <laughs> hafta sonu sabah içebiliriz. Bu şekilde bir kombin ve sen galiba çalmışsın bunu.
Tamam, tamam, bunları hayır çalmadım zaten.
Alarmı var üstünde.
Ya Allah.
<laughs>
Peki tamam. Evet, gördüğünüz gibi edite geçtiğime göre videoyu da kapatacağım demektir. Ama Murat o kadar eleştirmiş ki bardaklarımı. Bu arada hepsi gerçekten şaka. Murat'ı bazen çok ciddiye alanlar var. İşte niye böyle yaptı falan diye şaka yapıyor yani. Ben alınmadım. Siz de yanlış anlamayın. Artık videoyu da bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Böyle bol gezmeli, bol temizlikli güzel bir vlog olduğunu düşünüyorum. İftardan sonra da hemen geldik, editi yaptık, Özgür'ü uyuttuk, editi yaptık ve bitiriyoruz artık bugünü. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah daha güzel videolarda da görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.